Frenleri tutmayan hafif ticari araç yaklaşık 25 metre yükseklikten boşluğa böyle uçtu. İstanbul Kağıthane Hamidiye Mahallesi'nde öğle saatlerinde sipariş yetiştirmek hafif ticari araçla seyreden 25 yaşındaki Furkan Erdinç dik bir yokuştan aşağı inmeye başladı. Sürücü yokuşta frene bastı ancak iddiaya göre tutmaması sonucu araç kontrolden çıktı.
Sen geliyor bir de ya. Aynen. O öbür
Yokuş aşağı hızlanan araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu demir korkulukları kırarak yaklaşık 25 metreden aşağı uçtu. Feci kaza kameralara saniye saniye yansırken araç içerisindeki Furkan Erdinç hafif şekilde yaralandı.
Gidip şu aşağı gidebilirim.
Kazanın ardından ihbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yaralı sürücüyü sıkıştığı yerden kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti.
Bir başa bir orta bir sola. Set koymaları lazım.
İlk müdahalesinin ardından ambulansla Ok Meydanı Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırılan sürücünün hafif şekilde yaralandığı ve hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Olası bir facianın ucuz atlatıldığı kazayla ilgili vatandaşlar aynı yerde ikinci kez bir aracın apartman boşluğuna uçtuğunu belirterek bir an önce önlem alınmasını istedi.
Patladı ya da boşalırsa insan.
Öte yandan apartman boşluğuna uçan araç vinç yardımıyla bulunduğu yerden çıkarıldıktan sonra çekici yardımıyla emniyet otoparkına götürüldü.
Set koymaları lazım. Bir başa bir orta bir sola.
Polis olayla ilgili inceleme başlattı.
Biraz suratlıydı. Duramadı. Merdivenden aşağı uçtu. Buraya bir çözüm bulunması lazım. Bu ikinci olay. Yaralının durumu kolu kırık deniliyor. Bir de burnu kanıyordu. Başka bir şey yok yani, sıkıntı yok.
Bu kaçıncı kaza burada abi?
İkinci kaza aynı yerde.
Olay arabanın freni boşalıp araba durmuyor ve sonra buraya vurup aşağı uçuyor.
Evet.
Hani bu olay anında aşağıda çocuklu çocuklar da olabilirdi. Hani bu facianın önüne geçilmesi lazım. Hani bariyer mariyer konulması lazım buraya.
Evet.
Hani güçlendirilmesi lazım hani bu demirlerin.